Boşanma süreci devam eden Mihriban Hurmacı ile Özer Hurmacı karşılıklı açtıkları darp davası nedeniyle hakim karşısına çıktı. Özer Hurmacı ve Mihriban Hurmacı, ifadelerinde karşılıklı olarak birbirlerini suçladı. Özer Hurmacı ve aralarındaki boşanma davası süren eşi Mihriban Hurmacı aralarındaki darp davasında hakim karşısına çıktı. Özer Hurmacı, karşı taraf başından beri beni yeterince karaladı. Mağdur olan benim derken, Mihriban Hurmacı, kadın olarak bu manzarayı hayatım boyunca unutmayacağım. Çocuklarımın gözü önünde oldu dedi. Duruşma savcısı, her iki taraf için eşe karşı basit yaralama suçundan bir yıl altışar aya kadar hapis cezası talep etti. Tarafların mütalaya karşı süre talep etmesi üzerine duruşma ertelendi. İstanbul on beş Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki ilk duruşmaya, karşılıklı şikayetçi oldukları için müşteki sanık sıfatı bulunan Mihriban Hurmacı ve Özer Hurmacı avukatlarıyla katıldılar. Özer Hurmacı kimlik sorgusunda, üç çocuklu olduğunu ve boşanma arifesinde olduğunu belirterek on yedi sene futbol oynadım. Evim var, yine bana ait, eşimin yaşadığı ev var, beş tane gayrimenkulum var dedi. Mihriban Hurmacı ise ev bana ait diyerek itirazda bulun. Mihriban Hurmacı ise çalışmadığını belirterek anneyim ben çalışmıyorum. Kendi evimde ot, aylık gelirim yok diye konuştu. Üç tane çocuğumun annesinin ceza almasını istemem. Daha sonra ifadesi sorulan Özer Hurmacı, üç tane çocuğumun annesinin tabii ceza almasını istemem. Mihriban Hanım telefonumu görüp kıskançlık krizine girdi. Küfretti, tokat attı. Parmağımı ısırdı, dikiş atıldı. Çok konuşmak istemiyorum çünkü basına çıkıyor hemen. Daha önce anlattığım gibi oldu. Üç tane çocuğum büyüyünce bunları okuyacak, okumalarını istemiyorum. Sadece kendimi savun, kesinlikle darp etmedim. Onu kendimden uzaklaştırırken telefon yüzüne geldi şeklinde. Avukatı Esennur Ezgi de müvekkilimin parmağında üç dikişi var, suçlamaları kabul etmiyoruz. Beraatini istiyoruz dedi. Telefonla yüzüme vurdu. Mihriban Hurmacı ise ifadesinde, o gün telefon ekranına başka kadından mesajlar düştü. Telefonu açtım ve yanına gittim. Bunu açıkla dedim. Beni aldattığı ortada, sen kimsin deyip küfretti. Beni itti, telefonla yüzüme vurmaya başladı. Her yanım kanadı. Bana zombiye benziyorsun, git yüzünü, ben çığlık atınca eliyle ağzımı kapattı. Beni sıkı tuttu bağırdığım için. Çocukları görünce bırak, telefonu alıp tuvalete kaçtı. Ben de jandarmaya gittim dedi. Özer Hurmacı'yı tehdit etmediğini belirten Mihriban Hurmacı, Özer Hurmacı'daki yaralanmaları hatırlamıyorum dedi. Özer Hurmacı'nın bu ifadelere gülmesi üzerine hakim duruşma düzenini bozmaması uyarısında bulundu. Mihriban Hurmacı'nın avukatı Serkan Topur de kadına şiddet konusunda çok talihsiz bir süreç yaşandığını belirterek Mihriban Hurmacı'nın dayak yedikten sonra sosyal medya hesabından paylaştığı kanlı fotoğraflarını elinde tutarak aldatılan sonra şiddete maruz kalan, tek başına yaşayan bir kadından bahsediyoruz. Müvekkilim hakaret ve tehditte bulunmamıştır.
Darbeye maruz kalmıştır. Özer Hurmacı'nın cezalandırılmasını istiyor. Savcı mütalasını açıkladı. Duruşma savcısı esas hakkındaki mütalasında, Mihriban Hurmacı'nın hakaret ve tehdit suçundan, Özer Hurmacı'nın ise tehdit suçundan delil yetersizliğinden beraatini talep etti. Savcı, tarafların eşe karşı basit yaralama suçundan ise altı şar aydan bir yıl altı şar aya kadar hapislerini talep etti. Olayı dramatize etmeye çalışıyor. Mütalaa üzerine söz verilen Özer Hurmacı, karşı taraf olayı dramatize etmeye çalışıyor. Karşı taraf başından beri beni yeterince karaladı. Mağdur olan benim. Ceza almasını istemem ama durum böyle maalesef. Kadın olarak bu manzarayı hayatım boyunca unutmayacağım. Mihriban Hurmacı ise kadın olarak bu manzarayı hayatım boyunca unutmayacağım, çocuklarımın gözü önünde oldu. Üstü başı beyaz elbisesi kan oldu. Yaşadığım olay tıbbi raporlara göre basit olabilir ama bana göre basit değil. Bende travma oldu. Aylarca psikoloğa gittim. Cezalandırılmasını istiyorum dedi. Taraf avukatları mütalaya karşı süre talep etti. Mahkeme, taraf avukatlarına süre vererek duruşmayı erteledi. Abartılı, dramatize edilen bir olay var. Duruşma çıkışında basın mensuplarının soruları üzerine Özer Hurmacı, bu tarz durumlar hoş değil. Maalesef böyle bir abartılı, dramatize edilen bir olay var, söylenecek bir şey yok. Tabii çocuklarımın annesinin de ceza almasını istemem. O yüzden de çocuklarımı düşünerekten konuşmak istemiyorum, çünkü büyüyünce bunu okuyacaklar. Ben onlara sadece sevgiyi, saygıyı, hayatta doğru olmayı öğretmeye çalışan bir babayım. O yüzden böyle de devam edeceğim dedi. Olayın geçmişi, Mihriban Hurmacı, eşi Özer Hurmacı'nın cep telefonunda gördüğü kadın fotoğrafları ve mesajlar yüzünden aralarında tartışma çıktığını, tartışma sonrasında eşinin kendisine şiddet uyguladığını iddia etmişti. İstanbul Cumhuriyet Savcılığınca hazırlanan iddianamede, birbirlerinden karşılıklı şikayetçi olan Özer Hurmacı ve Mihriban Hurmacı müşteki şüpheli sıfatıyla yer aldı. İddianamede, taraflar arasında üç Şubat akşamı geç saatlerde kıskançlık nedeniyle aralarında tartışma çıktığı, Özer Hurmacı'nın seni gebertirim diyerek tehditte bulunduğu, Mihriban Hurmacı'nın da küfür edip seni bitireceğim diyerek hakaret ve tehditte bulunduğu belirtildi. Tarafların birbirlerini karşılıklı olarak tekme, tokat ve yumruklarla hafif nitelikte yaraladıkları kaydedildi. İddianamede, Mihriban Hurmacı'nın eşe karşı basit yaralama, hakaret ve tehdit suçlarından bir yıl üç aydan beş yıl altı aya kadar hapsi istendi. Özer Hurmacı hakkında ise eşe karşı basit yaralama ve tehdit suçundan bir yıldan üç yıl altı aya kadar hapis istendi.